Ya evet, bu arada ay onu konuşacaktım. İyi ki hatırlattın ha. Ee, Myth YouTube'a geçmiş arkadaşlar. YouTube'a inanılmaz fazla büyük bir akım var. Ee, Twitch'ten çok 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 büyük bir kayıp var şu anda. Ee, YouTube önümüzdeki dönemde çok büyük ihtimalle yeni bir arayüzle falan da yapacağını ben düşünüyorum. Bu kadar adam alıp e, boş duracağını düşünmüyorum. Bize yarar. İzleyiciye yarar. Çünkü şu anda teknik olarak Twitch'te bir bok izleyemiyorsun canlı yayın olarak. Hala bok gibiler bence canlı yayın olarak. Ee, ama ee, rekabet hem Twitch hem YouTube'u daha iyi yapar. Yani yapsınlar. Süper olur. Ama yani gördüğüm en iyi açıklama videosu bu arada Myth'inkisi.
All my life, decisions have made me who I am.
Çok güzel yapmış. Ki bu arada Myth benim son bir buçuk senedir falan en sevdiğim yayıncılardan birisi. Yani çok net bir şekilde Myth benim son bir buçuk senedir en keyif aldığım yayıncılardan birisi yani. Çünkü bu herif şeydi biliyorsunuz, Fortnite'de ünlü oldu Myth. Fortnite Pro'suydu. Ondan sonra Pro olarak üç maça çıktı. Üçünde de zortladı. Ondan sonra çok proluğu kalmadı. <clears throat> Ondan sonra Fortnite'ın şeyiyle beraber öldü bu da. Fortnite'la beraber öldü ustam. Ondan sonra bu adam kendini tekrardan üretti. Ya nasıl yaptı bilmiyorum ama yani e, müthiş bir içerik üreticisi oldu. Ya inanılmaz keyifli geçmeye başladı yayınları. Ya bir şey değiştirdi bir anda, hani bir şey değiştirdi kendine. Neyi yani bilmiyorum ama çok iyi yaptı. İnanın, evet tam anka kuşu misali. İnanılmaz iyi yaptı ve hani şu anda başkalarının yayında da Myth'i görsem en keyifli içerik üreticisi Myth oluyor genelde. Bu video çok güzel olmuş bu arada. Ben çok beğendim bu videoyu.
I could have kept grinding Fortnite, sweating day in and day out, trying to be the best of the best. I could have given up when I was unsure about my future as a streamer, even after years of hard work.
T S M'den ayrılmadan önce, T S M'de hala bu arada Myth. Sadece pro olarak oynamıyor.
Or I could have never started at all.
Baksana şey çok güzel.
I could have never taken the risk on the one thing I felt like I was meant to do.
Hani bütün video yaptığım seçimlerle alakalı işte. Hani bu kararı verdim, bu kararı verdim, hayatım buraya beni getirdi.
Decisions have made me who I am, and this is my decision.
Hiçbirini vermeyebilirdim diyor. Bu da yeni kararım. Kafasında. Çok güzel video olmuş. Ha, inanılmaz güzel video olmuş. Ben çok çok beğendim videoyu. Ama işte diyorum ya, Twitch çok kritik kişileri kaybetmeye başladı. Yani kritikten kastım şöyle.
Evet, belki Myth en çok izlenen yayıncı olmayabilir. Ee, A B C kişi en çok fazla şey olmayabilir ama Blue hemen abone ol. Şey yapmaya başlıyor. İnsanlara artık şey gibi düşündürmeye başlıyor. Ulan YouTube'da da yayın açabilirim. Yani bu, bu düşünceye itmeye başladı. Sadece tabii maddiyat. Maddiyat tabii ki de arkadaşlar. Tabii ki de maddiyat. Yani gidenlerin hepsi YouTube daha fazla para ver diye gidiyor. Başka niye gitsin ki? Ama eninde sonunda gidiyor. <clears throat> Bitrate'in hala sekiz kalması insanları çıldırtıyor. Abi bitrate'in sekiz kalması hiçbir şey değiştirmiyor. Sıfır. Blue çok şuba yirmi iki milyar için canımsın. En iyi haberem sana hoş geldin. Ama yani işte şöyle de bir şey var. Tabii ki de hala YouTube geride. Hala yani canlı yayın olarak kesinlikle ve kesinlikle geride. Hani hala Twitch en iyi canlı yayın platformu. Yani öyle bir şey var. Mesela senin canın istese bir saatten YouTube'da canlı yayın açabiliyor muyum? Yok, açamıyorum. Twitch sözleşmesi. A S M R, body, hatta body painting gibi şeyler kaldırmanın Twitch düzelmez. Of. Özür dilerim ama yani <laughs> dünyanın en büyük boşu yani. Aynen, Twitch'i onlar bozuyor tabi abi. Tabi aynen Osman. Dünyanın en büyük boşu ya. İnanılmaz bir şey. Çok seviyorum abi. Evet, en sevdiğim ahlakımızı bo- bozuyorlar. Dur bakayım gireyim de bir otuz bir çekeyim. Tam bunu diyen herif de aynı şeyi yapıyor. Bu dediğimi yapıyor yani. Hiç sekmiyor. <laughs> otuz bir çektiğimde aklı başına gelsin. Uf. Yok ya, dediğim gibi yani e, <clears throat> daha hala YouTube ben hala rek- rekabet yaptığını düşünmüyorum. Ama rekabet yapmaya çok yakın ve yani bu kadar fazla adam alıyorsa arayüzde geliştiriyordur diye düşünüyorum. Yani çünkü şu anda hala YouTube'un en büyük sorunu canlı yayın sitesi değil ve yakın bile değil canlı yayın sitesi olmaya. Yani ben hiç ben yani Ludwig'i çok izliyorum. Recommended'ımda çok çıkıyor tele, içerideki televizyondaki account'umda. Ve şey yapmıyor. Asla canlı yayın önüme düşmüyor. Asla düşmüyor.
Alek abi otuz bir otuz bir kitle geliyor aynı şey diyor. Abi otuz bir kitle her zaman var. Oyuncu kitlesi I R L'den uzaklaştı. Abi bak <clears throat> diyorsun, diyorum ya, oyuncu kitlesi ve I R L'den uzaklaştı diyorsun. Bir, I R L geldiğinde herkes de oyuncu kitlesinden Twitch uzaklaştı diyordu. Şu anda I R L Twitch'in en çok izlenen şeyi. İki, A S M R ve Hot Tub dediğin içerik Twitch'in ne hiçbir zaman ilk onunda bile olmuyor. Hiçbir zaman. Abartıyorsunuz. Çünkü siz sadece bakıyorsunuz. Sen baktığın için çok görüyorsun. Ben hiçbir zaman görmüyorum böyle içerikleri. Hiçbir zaman dikkatimi de çekmiyor. Yani sen ona baktığın için sen onu görüyorsun. Bu benimle alakası yok. Veya onunla, onunla bununla alakası yok yani. Yani hiçbir zaman da mesela Twitch'te browse'a girerseniz ilk onda da göremezsiniz. Yani kategori, ne kategoride görebilirsin ne de live challenge'da görebilirsin. Ama yani şey olayını çok büyütüyorsunuz, tekrardan söylüyorum. Bu o tür yani adult içerik diyelim. Adult içerik olayını inanılmaz büyütüyorsunuz. Hayır, çünkü işin en komik ve şey böyle iki yüzlü gelen tarafı da en çok ağlayan biziz, en çok izleyen de biziz ülke olarak. Diğer ülkelerde hiç kimse ağlamıyor ustam. Herkes, hepsini biz izliyoruz zaten. Hani bütün hep izlediğin içerik o olduğun için itiraz ediyorsun. E onu izleme. Başka içerikler de var. Hayvan gibi güzel oyun herif oynayanlar var. Indie oyun oynayan var. Şey yapan var. Farklı just chatting içerik üreten var. Var yani. İlla ahlak satacağız yani. Bitmiyor ustam ülkede ahlak yani. Hasan mesela ne zaman şey yapsa inanılmaz iyi ya. Mesela Hasan ne zaman abi ee, şey yapsa Amouranth'ı falan yayına bazen şey amben şeyi yapıyor. Hepsi Türk. Amben request şeyi bir başlıyoruz. Hadi bakalım. Ha bir de orada da toksiyiz yani. Azgınlık başa vuruyor. Oo, Loki okşuyorum. Oo yanak. Oh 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 oh. Oh çok güzel okşadım. Kudurdum olayı. Oo çok güzel okşattı. Da, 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 da. Türk var mı?